Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Söz verdiğimiz üzere gene inşallah hep beraberiz. Yine burada bugün buluştuk. Kardeşlerim, adet olduğu üzere müsaade ederseniz yine yoklama alacağım. Ancak bu sefer Süslü Şeyme'ye tek ayak cezası vereceğim. Çünkü biliyorsunuz çok ayıp şeyler söyledi. Kardeşlerim, bu Süslü çok ayıp şeyler söyleyince tabii ki bunun bilinç altında yaşadığı olayları dışarıya vurmaya başlamış.
I'm not that girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey. Cause your love, I cannot buy it. Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances, I don't care, I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye, yeah, yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye.
Ben de bunu duydum ve C O R K T V'ye geldim. Bunları size tek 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 anlatacağım. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. İsterseniz yoklamamızı alalım. Süslü Şeyme, orada mısın? Tabii ki buradasın. Şimdi sana on beş dakika tek ayak cezası veriyorum. Orada on beş dakika boyunca tek ayak cezanı çekeceksin. Bak gözüm sende. Sakın ama sakın o ayağını indirme. Yıldız Şıp Sevdi. Orada mısın?
Buradayım dayı.
Tabii ki oradasın. Sana görev veriyorum. Şeyimi ayağını indirirse hemen bana söyle.
Ayıpsın dayı.
Papatya beş kaynak. Orada mısın? Bak burada. Tabii ki buradasın. Hasan Ali Yanbatan. Burada mısın?
Buradayım be ya.
Burada mısın? Bence yoksun Hasan Ali. Ama sen de geleceksin. Evet. <clears throat> Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Evet, konumuza başlayalım. Evet, duydum. Şeyme kötü kötü laflar söylemiş. Çok da ayıp etmiş. Sen, Süslü, CORK T V'ye gelmişsin. Sana masa başı iş vermişler. CORK T V'de çalışmaya başlamışsın ve ayıp ayıp kötü kötü laflar söylemişsin. Sana yakışıyor mu? Süslü. Şeyme, kendine gel. Bak ne güzel bir masan var. Oturmuşsun, güzel de bir iş vermişler. Gerçi senin ne iş yaptığın da belli değil ama her neyse. İşine sahip çık. Kimseyi kırma. Bak geldim buraya. Bundan sonra seni takip edeceğim. Ve seni de burada cezalandırıyorum. on beş dakika boyunca da tek ayak üstünde duracaksın. Ve bundan sonra da kötü kötü laflar söylemeyeceksin. Kimseye ayıp etmeyeceksin. Süslü! Artık biz seninle ahiretlik gibi bir şey olduk. Seni cehenneme koysalar vallahi ben o cehenneme girmem. Neden? Çünkü seninle benim kulvarım ayrı. Yüce Allah'ım bana bir izin ver. Ben bugün bu CORK T V'de bütün olanları tek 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 anlatayım. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bir su içeyim. Evet. CORK T V'de bir astroloji uzmanı varmış. Yıldız Şıpsevdi'ymiş. Yıldız'cığım, şimdi yok Merkür Retrosuymuş, yok Uranüs bilmem nesiymiş, yok Jüpiter felsefesiymiş. Çok güzel anlatıyorsun. Senin bu uzmanlık alanın. Yalnız çok da karıştırıyorsun. İzledim programınızı. Yok işte sumakmış, yok bilmem neymiş diye o papatyaya da geleceğim birazdan. O zaman söyleyeceğim bu konuyu. Karıştırmışsınız. Korona sizi allak bullak etmiş.
Şimdi Yıldız'cığım, ben istersem Uranüs'e de, Venüs'e de, Jüpiter'e de gitmesem de ben Papatya ile birlikte Venedik'e, Şeyme ile birlikte Palandöken'e, Yıldız'la beraber nereye gitsem acaba? Türkiye'de bir sürü gidilecek yer var. Ama bizim Hasan Ali ile anca yan bahçeye giderim. Ona da geleceğim. Tek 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 bunları söyleyeceğim. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. CORK T V'de bir de astronomi uzmanı varmış. Papatya Beşkaynak. Beni görünce hemen bir saklandı. Anlamadım, benden tırstı. Tabii ki tırsacaksın. Ben her şeyi bilirim ve burada tek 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 size de söylerim. Sizin bilmediğiniz o kadar çok şeyler var ki burada bugün açıklayacağım. <clears throat> Evet efendim. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Yok neymiş? Karabiber koronaya iyi geliyormuş. Yok pandemi döneminde ne yapmamız gerekiyormuş? Karabiber yememiz gerekiyormuş. Şimdi kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Karabiberi pilava at. Karabiberi yemeğe at. Karabiberi kullan. Kullanma demiyorum. Ya papatyacığım, sen koskocaman mastronomi uzmanısın. Senin işin yemek. Sen yemeğini yap. Bırak da sağlıkçılar düşünsün onu. Yani sen karabiberle koronayı geçirebileceğini zannediyorsan ben sana bir şey demiyorum. Evet. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bir de burada bizim Hasan Ali Yanbatan varmış. Neymiş? Hava bilimleri uzmanı. Şimdi size Hasan Ali ile aramda geçen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir olay. Bir gün ben canım sıkıldı. Dedim ki bugün içimden böyle mangal yapmak geldi. Ormana gideyim dedim. Aradım bizim Hasan Ali'yi. Hani hava bilimleri uzmanı ya. Aradım. Hasan Ali dedim.
Ben şuradayım. Biliyorsunuz nerede olduğumu kimse bilmiyor. Ben şuradayım dedim. Söyle bakalım bana Hasan Ali dedim. Bugün hava nasıl olacak? Ne dedi biliyor musunuz? Bugün hava günlük güneşli. Güneşli bir hava olacak Hulusi Bey dedi. Hasan dedim bak mangala gideceğim. Güneşli değil mi hava dedim. Evet evet dedi. Güneşli dedi. Su içeyim. Kıymetli kardeşlerim. Her neyse. Biz arkadaşlarla beraber ormana gittik. Hem mangalımızı yakalım dedik. Hem de güzelce bir temiz hava alalım dedik. Ne oldu biliyor musunuz? Ne oldu? Yıldız ne olmuş olabilir?
Kesin yağmur yağmıştır.
Yağmur yağsaydı iyi olurdu. Ama dolu yağdı, dolu.
Oo. Siz ne yaptınız hocam?
Ne yapacağız?
Dayı.
Hemen tasımızı tarağımızı toplayıp arabamıza bindik. Aradım bizim Hasan Ali'yi. Hava bilimleri uzmanı ya. Dedim ki Hasan, sen bana hava günlük güneşlik olacak dedin. Ama dolu yağdı dedim. Ne desem beğenirsiniz.
Ne dedi hocam?
Neymiş? Onun orada hava güneşliymiş. Ya ben sana söyledim. Söylemedim mi? Söyledim. Nerede olduğumu sana söyledim. Ama bizim bu Hasan Ali artık kendi havasına mı baktı bilmiyorum. Olabilir dedi, geçiştirdi. Tabii oradan da bir sinirliyim ben bu Hasan Ali'ye. Bugün gelmemesinin tek nedeni bence o. Çünkü ben onun için buradayım. Gelmişken de C O K T V'yi ziyaret edeyim dedim. Evet. Kıymet
Çok T V'yi nasıl buldun? Dayı.
anlatacağım. Anlatacağım. Tek tek anlatacağım. C O K T V'yi çok kolay buldum. Hatta bu arada Papatya Beş Kaymak dedi ki Hulusi Bey dedi. Bize dedi abone olmuyorlar dedi. Abone olun. Bizi beğenmiyorlar dedi. Beğenin. Bize yorum yapmıyorlar dedi. Yorum yapın.
Burada bir emek var. Siz de bu emeği abone olarak, beğenerek like atın, yorum yapın. Hatta, hatta öneriniz varsa yazın. Muhakkak size dönerler. Dönersiniz değil mi?
Kesin döneriz.
Dönerler. Ben buradayım. Geldim, bugün buradayım.
Yaprak döner döner.
Ha, yaprak döner dedin değil mi?
Evet.
Evet. CORK T V'nin yeni cevherlerindenmiş bu yaprak döner. İlkten komiğime gitti. Ben de döneri severim. Ya gerçekten severim. Yaprak döner. Yaprak döner. Ah ah, bu CORK T V'de daha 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 neler döner. Zaten bunların da isimleri de bir ilginç. Neymiş? Şehime gün doğmuş. Şehime ne gün doğdu acaba? Yok, Yıldız şıp sevdiğim. Ya yok, papatya beş kaynağı. Hadi yine o idare eder. Hasan Ali yan batan. Ah o Hasan Ali yan batan ah. Ha, gelelim öbürkü cevhere. Oyabilir. Dikkat edin. Yeni cevher. Bak oyabilir. Dikkat edin.
Olabilir.
Dikkat edin. Benden söylemesi. Adında bile var yani. Oyabilir. Evet. Bugün geldim. CORK T V'yi ziyaret ettim. Tek tek inceledim. Gerçi prodüksiyon biraz hafif kaldı ama neyse. Şeyme'nin cezası doldu mu?
Doldu.
Tamam. Bir on beş dakika daha ceza. Tek ayak.
Verdik.
Tek ayak.
Başlattık. Dayı.
Evet, kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysem affola. Ama muhakkak abone olun, like atın ve yorum yapın. Sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bitirdik mi dayı?
Bitti.
Tamam.
Kapat artık, yeter.
Tamam Hulusi'ciğim.
Bu ne? Allah'ını seversen bu ne bu? Bu, bu, bu.
İşte dekor olsun diye koyduk. Necip sen de ne sinirleniyorsun ya?
Ya. Hayret bir şey ya. Ya Allah'ını seversen.
Ha.
Ya.
Ay bak bunu ya işte dekor olsun.
Al, bak şimdi açık ve net söylüyorum.
Hı.
Kusura bakma yani de.
Hı.
E ben böyle mi dedim size? Bu, bu ne ya?
E işte ama yeni videosunda böyle bir şey koymuş.
Ya sen diyorsun ki yok Peker'i çekelim dedim.
E tamam.
Tamam amenna çekelim dedim.
Ne?
Ya ama yani bu ne Allah'ını sever. Bu ne ya?
Işık. Ampulle aydınlanıyoruz dayı.
Hadi su tamam boğazıma neyse de.
Bu adam. Tesbih hele bu, bu ne alaka bu? Esas bu ne?
O benim tesbihim.
Bu ne Allah sen bu ne? Kuru sıkı mı bu ne bu?
Ya işte bunları siz koymuşsunuz.
Biz mi koymuş?
Ne bu?
Papatya kız sen mi koydun bunları?
Bu, bu, bu ne Allah'ın sever. Ha şeymiş.
Kılıcımın kını.
Ha tamam tamam. İyi hadi.
Evet, hepsini yaptık.
Oo.
Kamerayı kapattık mı lan? Her zamanki gibi kapatmamışız.
Ya ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Allah'ını seversen. Yine maytap mı geçiyorsun ya?
Tabii ki. Her seferinde seninle uğraşıyorum bak, farkında mısın?
Ya vallahi hep benimle uğraş olmuyor vallahi ya.
Artık Çıldıran Hulusi. Çıldıranlar Kulübü.
Sürçülisan ettiysem affola.
Kendinize nerelerden bakın bilmiyorum. Vay boy. Buradan basıp kapatın beni. Kapat. Allah evi her ulan her şeyi de gösterdim ha. Bütün kirli çamaşırları döktüm ortaya.
C O K T V'de olayları anlattım. Sürçülisan ettiysem affola. Ama yine söylüyorum. Abone olun. Like atın. Ama bak muhakkak beğenin. Beğenmezseniz olmaz. Evet. O arkadan da böyle yapıyorlar. Evet. Yorumlarınız bizim için çok önemli diyorlar. Evet, Yıldız oradan böyle bana el hareketi yapıyor. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bize önerilerinizi. Evet, şimdiden oynamaya... Ben buraya geldim. Dedim, oynatırım dedim, oynatırım. Bundan sonra sen yarım saat oynayacaksın. Oynamaya devam edeceksin. Ben burada kimim? Hoşça kalın, dostça kalın. Sürçülisan ettiysek affola.
Evet, backstage için hazırız. Ve ben kameraman Yıldız.
Yeah, oh boy, I'm telling goodbye, I'm telling goodbye. Yeah, yeah, oh boy, I tell you goodbye, I tell you goodbye.